Evet, yarı Bodrumlu, yılların eskitemediği, hala performansından bir şey kaybetmeyen o eşsiz ses bugün de Bodrum'da sevenleriyle buluşacak. Nasıl gidiyor çalışmalar?
Çok teşekkür ederim vallahi. İyi gidiyor. Çok şükürler olsun. Yani her şey çok güzel gidiyor. Hem ben hem Kurtalan Ekspres çok güzel performanslar yapıyoruz.
Tabii yaz sezonuna giderken konserler de başladı yavaş yavaş.
Seyirciyle Tabii, tabii. İnşallah daha da çoğalacak.
Bu anlamda yeni eser, beste veya kaset, albüm tarzında bir çalışmanız var mı?
Var var, bir kayıt şeyimiz var, faaliyetimiz olacak şimdi. Önce Kurtalan'la iki şarkı kaydedeceğiz. iTunes'ta ve YouTube'da yayınlanmak üzere. Çünkü hani beni ilgilendiren bir şey hazırlayacağız iTunes için. Orada böyle bir <chuckles> her ay yeni bir grupla, yeni bir söyleşiyle, yeni bir stüdyo kaydıyla falan seyircilerle buluşmayı planladığımız bir proje var. İnşallah olur diye umut ediyorum yani. Çalışıyoruz. Şimdi döndüğümüzde onun kayıtları başlayacak.
Sizi her kesimin dinlediği bir sanatçı kitlesiniz ve sesinizden de hiçbir şey kaybetmediniz. Birçok sanatçı var, beste yaptı, tutmadı, işte albüm yaptı, tutmadı veya dizi anlamında, sinema anlamında ama o başarı gelemedi ama siz de o başarı hala devam ediyor. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Çok şükür, teşekkür ederim bütün bu güzel sözler için. Hem çok sevmeye bağlı hem de çalışmaya bağlı. Yani önce seveceksin, sonra çok çalışacaksın, sonra isteyeceksin, dileyeceksin. Bütün bunlar bir arada.
Ya iyi niyetli olunca bir şekilde veriyor değil mi?
Evet, evet. Çalışınca, iyi niyetli olunca Rabbim de yolu açıyor işte öyle. <chuckles>
Genel hani sanatçılara sorulur ya, aşk hayatı klasik oldu ama var mı?
Ha.
Yani yeni bir çalışma.
Yani aşk derken, aşk her an var. Aşksız bir zaman olmaz ya. İnsanız. Hangimiz aşksız olur yani? İlla bunun bir kadın bir erkek olması da şart değil. Ama aşk, yaşadığın her an aşk var diye düşünüyorum ben.
Siz yarı da Bodrumlu sayılırsınız. Bodrum'a nasıl bakıyorsunuz?
Tabii artık yani 26-27 sene oldu ben Bodrum'da yaşıyorum. Neredeyse bir jenerasyon benimle beraber büyüdü yani. Bodrum'u çok seviyorum. Dünyanın en kıymetli mücevheri diye bakıyorum Bodrum'a. Bodrum'u sevmek, korumak ve sahip çıkmak lazım. Ama çok fazla da bina yapılmamalı. Bu altyapı meselesinin çözülmesi lazım. Sevgili Mehmet Kocadon çok faal, çok çalışıyor sağ olsun. Onu çok değerli buluyorum kendisini. Ufak tefek sorunları var Bodrum'un universal anlamda. Onlar halledilirse Bodrum zaten dünyanın gözbebeği, iyice de öyle olacak diye düşünüyorum.
Bu son zamanlarda hem dünyadan Türkiye'de artan terör olaylarından dolayı, bombalardan dolayı bir algı operasyonu yapıldı. Siz de Bodrum'un turizm elçisisiniz. Siz nasıl bakıyorsunuz bu terör ve savaş olaylarına? Ya bu sene turizmden beklentiniz var mı?
Bir şey söyleyeyim mi?
Bu ülke neler atlattı, neler atlattı, neler atlattı. Bu da gelir, bu da geçer. Hepsi gelir geçer. Biz her şeyi göğüs germeyi çok iyi beceren bir milletiz. Allah büyüktür. Hepimizin yanında. Ben inanıyorum bunlar da gelir geçer. Kıskananlar ölsün.
Aynen.
<laughs>
Yani tabii sizin bıraktığınız yerden devam ettirecek bir isim var mı veya akrabanızdan veya tanıdıklarınızdan? Çünkü Seyyal Tanerler çok yetişmiyor. Bu bağlamda arkanızdan gelen bir gördüğünüz bir sanatçı var mı?
Vallahi bilmiyorum, her sanatçının kendi kabiliyeti, kendi becerisi, kendi yeteneğidir onu var eden. Onun için hani yani illa birinin peşinden gitmek diye de bir kaygı gütmemek lazım. Derler ya hani o gitti onun yerine kim var? O gitti onun yerine. Yok yani kimse kimsenin yerine de olmaz zaten. Evet, gayret eden gençler oluyor, olmalı, olacaktır. Ama kimse kimsenin yerinde olmuyor, olmuyor. Yani o herkes kendi yerini yapıyor.
Bu bağlamda biliyorsunuz dün de Atilla Bey'i kaybettik. Atilla Özdemir'i kaybettik.
Çok büyük üzüntü, hiç sorma yani çok büyük üzüntü.
Evet.
O kadar büyük bir değer, o kadar büyük bir kıymet, o kadar büyük bir beyefendi, müziğin imparatoru bana göre, müziğin dehası. Böyle değerlerimiz kayboldukça çok büyük üzüntü yaşıyorum. Çünkü çocuklara yön verecek, yani gelecek kuşaklara yön verecek besteciler onlar. Erken gitti, çok erken gitti Atilla. Çok değerliydi. Onun hakikaten yeri dolmayacaklardan biridir Atilla diye düşünüyorum.
Türkiye'de tabii sanatçı, sanatkar çok zor yetişiyor ama siz sanatçı ve sanatkar olarak Türkiye'de sanatçı ve sanatkara değer veriliyor mu?
Vallahi bu soruyu sorduğuna göre cevabını sen benden daha iyi biliyorsun.
Biz biliyoruz da sizin söylemeniz önemli.
Ya bilmiyorum.
Yani işte bir siyasi algı veya bir...
Bir şey söyleyeyim mi? Oraya hiç girmeyelim. Siyasi miyasi ben hiç sevmem öyle şeyleri ama halkın gönlünde bir tahtımız var, onu biliyorum.
Aynen.
Yani seyircimizin gönlünde tahtımız var. Hepimizin, bütün sanatçıların bir yeri var. Önemli olan seyirci ve halkla birlikte yürümek.
Değil mi? Onu da zaten başardınız.
Evet, çok şükür, çok şükür.
Evet. Bodrum'dan böyle sürpriz bir şey müjde var mı? Yani işte albümün dışında başka bir şey var mı? Dizi, film var.
Vallahi albüm falan, albüm değil de işte o yani iTunes ve YouTube için düşündüğüm program var. Onun çekimlerinin stüdyolarına gireceğiz. Onun dışında Bodrum'da bu yaz vallahi bir şeyler yapmayı düşünüyorum ya. Bu yaz böyle hani 15 günde bir, 20 günde bir falan bir yerde böyle ama akustik olarak yani öyle kafama göre bir müzik yapmayı düşünüyorum. Belki hani öyle bir şey ihtimal var.
Peki ticaret hayatı var mı?
Görüşüyorum.
İleride Bodrum'da yaşıyor.
Ya yok, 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 yok. Ticarete yeteri kadar yaptım ben o işleri.
O size uygun değil mi?
<chuckles> Dersimi aldım. <chuckles>
Anlıyorum.
Peki başarılar, mutluluklar. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Kolay gelsin. Yavaş yavaş Bodrum yaz sezonuna hazırlanırken sizin de konser trafiğiniz başladı. Nasıl gidiyor çalışmalar?
Çalışmalar yoğun. Sürekli geziyoruz. Kıbrıs, Ege, Akdeniz, Orta Anadolu bazen. İstanbul yoğun. Güzel gidiyor, keyifliyiz.
Yani yaptığınız müzik ve bütün ekip olarak gerçekten hani özellikle bu tatil yerlerinde büyük bir hayran kitleniz var.
Evet.
Bu anlamda yeni albüm, yeni çalışmalar var mı?
Yani şimdi tabii bizim çaldığımız repertuar çok özel bir repertuar. Bize Barış abiden, Cem abiden miras. Ayrıca büyük ozanlarımızın eserlerini de rock müziğe uyarlıyoruz, yorumluyoruz. Bu repertuar da Türkiye'nin her yerinde karşılık buluyor. Yani üstadlar çok büyük eserler üretmişler. Şimdi tabii üstüne koymak gerekiyor. Bir üretim sürecindeyiz zaten bir süredir. Umuyoruz yaz başında stüdyoda olacağız.
Birçok grup vardı, dağıldı, bir türlü o uyuşma sağlamadı ama sizde o birlik, beraberlik ve o birliktelik örneği var. Bunu nasıl başardınız? Neye dayandırıyorsunuz bu birlikteliği, başarıyı?
Yani ilk önce tabii ortada sağlam eserler olması lazım. Yani bu grubun geçmişi malum. Seneler içerisinde bugünlere gelmiş. Şimdi tabii görece yeni bir tayfayız. Yani ben en son dahil oldum. Yaklaşık 7-8 ay kadar oldu. Ben zaten gruba geldiğimde hazır işleyen, oturmuş, birlikteliği oturmuş güçlü bir çark vardı. Ben sadece buna eklendim yani ve Barış abinin, Cem abinin şarkılarına ses nefes olmaya çalışıyorum yani. Tek yaptığım bu.
Türkiye nüfusu gençleştikçe tabii dinlenilen müzik tarzı da daha çok böyle sizin tarzdaki müzikler. Tatil yerlerinde bu çok tabii sizin müziklerin ön plana çıkıyor.
Hı hı.
Siz hani bir şekilde yaptığınız eserlerle birlikte her kesime de hitap ediyorsunuz. Bu bir başarıdır.
Ya öyleyse eğer ne güzel. Yani biz de konserlerde bunu gözlemliyoruz. Yani hakikaten 7'den 77'ye bir durum var. Hani çocuklar da geliyor. Ne bileyim Barış abilerin jenerasyonu 68 kuşağı da hala büyük bir...
7'den 70'e kadar hitap ediyorsunuz bir şekilde.
Aynen öyle. Büyük bir ısrarla takip ediyorlar. Şarkılara katılıyorlar. Şarkılar istiyorlar bizlerden. Yani o açıdan çok mutluyuz.
Peki yeni bir albüm, beste var mı? Herhangi bir çalışma.
Var, çalışıyoruz. Kıştan beri üretim aşamasındayız. Fakat ince elenip sık dokunuyor birazcık. Dediğim gibi yaz başında stüdyoya girmeyi düşünüyoruz. Umarım her şey yolunda giderse.
Başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Gözlerimde yaş, kalbimde sızı, unutmadım seni. Unutamadım, unutamadım, ne olur anla beni. Unutursun demiştim. Öyleyse sen unut beni, yeter ki benden isteme. Gözlerimde yaş, kalbimde sızı, unutmadım seni. Unutamadım, unutamadım, ne olur anla beni.